Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P X D ile karşınızdayız. Şu an merak ettiğimiz yerleri göstereceğiz. Yani gezdireceğiz. İstiyorsanız hemen başlayalım. Şuradan başlayalım.
Arkadaşlar benim gözlüğüme bakın. Abla göstersene göz.
Benimkini de bakın arkadaşlar.
Benimki daha güzel.
Kardeşim. Kardeşimki de şöyle.
Hemen eve girelim benimkini.
Bir dakika, İrem bir şey yazmış. Ne oldu? Nereden yazabiliyorum? Gösterir mi? Ha.
Gel benim yanıma.
Merhaba.
Nasıl yazdın?
Ben bir dakika. Beni tanıyor musun? Beni tanıyor musun?
Nasıl yazdın?
Nasıl? Neyse arkadaşlar. Hadi gelin biz şu robotun içine girelim. Gel.
Uy.
Girdim ben.
Ben de girdim.
Aa!
Ben niye?
Aa, buradasın.
Erik dalı gevrekti aman basma.
Çok bir şey yokmuş ya burada.
Baksana ne yapayım?
Şimdi şuraya gireyim.
Bir baksana bana.
Nasıl yaptın onu?
Ona bas ona. Hani sarı.
Bakın arkadaşlar, böyle zıplıyorum şu an.
Ay yeter bıktım.
Neyse.
Ha bu arabayı alacağım.
Şurayı merak ettim.
Ben onu bilmiyorum.
Oyuncu bekleniyor. Bu ne? Gir şuraya, yanıma gel. Ya yanıma gel.
Nereye? Gel.
Ya buradayım burada. Hmm.
Ne oldu?
Admin.
Abi akabe, abi akabe.
Yarış arabacığını seç, tamam.
Ha ben. Ya. Abi niye hareket etmiyor?
Bir dakika, başlamadı daha. Şunu çekelim arkadaşlar. Hayır, istemiyorum.
İstemiyorum ya. Ben onu oynamak istemiyorum.
Ben istiyorum valla.
Ya reklam çıktı. Ha, çıkmamış.
Evet, başla diyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an zıpladım. Ve bir tane kutu aldım.
Le le le.
Sen neredesin?
Ben yokum.
Arkadaş çıkmış ha kardeşim ya.
Bir de oynayayım istersen. Hemen girdim.
Ben önde miyim?
Arkadaşlar bu oyunu ben
Çok sevdim ya P X D'yi ben.
ben de ben sana ben kazan ben kaybedersem kendime deli diyeceğim.
Bak önüme geçiyor bir de ya. Tamam de.
Sen de böyle. Ablam çok geç aldım.
Hayır.
Bir, iki, hı. Başladım.
Bak şimdi arkadaşlar bizim ikimizde kapışma var şu an bizimle.
Ya abi ben hiç oynamıyorum. Ya ben oynamak istemiyorum. Lan beni çıkarın lan.
Hmm.
Lan çıkarın beni.
Bak arkadaşlar geçti ya.
Ben oğlum bir arada beni oyunda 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 çıkardı.
Bak bak bir de leke atıyor ya.
Bir ara,
Evet arkadaşlar al al diyelim. yedi yüz elli.
bir arada beni oyun, oyundan çıkardı.
Tabii diyelim X D yarışı şimdi değil. Şimdi X D yarışını çık.
Oğlum ben oyundan çıkardı lan beni.
Aa. Aa çok güzeldi. Şimdi şuna bakalım.
Ya dur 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 biraz.
Şimdi merak etmedim ben bunu pek. <clears throat> e, robot e, robot bey bu ne?
Girme içine, beni bekleyeceksin.
E, robot bey bu ne? Hey! Ne tamir ediyorsun? Hey! Vermiyor cevap arkadaşlar ya. Tıklayalım. Bu ne?
Arkadaşlar, arkadaşlar sizin sizin yaşınızı çok merak ettim.
Bebek oyuncağı.
Ha, kaç yaşındasınız?
Evet ben de ya. İki sormuş. Şimdi bu ne? Anlamadım. Bu ne? Bunu da anlamadım.
Bu
Evet, seni istiyorum.
bu ne oğlum?
Bu ne öyle? Aa, oyunun içine girdim.
Gece mi sende mi? Sende gece mi?
Yok istemiyorum.
Senin adı kim lan?
Ne? Hadi gel şuraya girek bir daha. Çok güzeldi bura. Ay ben burayı beğendiğim için bir daha oynayalım.
Hayır bekle beni.
Hadi gel.
Ben var mıyım bilmiyorum.
Daha çık. Dans edeyim o gelene kadar. Bir dakika başka dans edeceğim. Arıyorum. Çantamda ne var? Bir bu var.
Neredesin?
Bu ne?
Neredesiniz?
Dun. Dun.
Yoksun bende.
Dun. Tabii benden girmedin ya. Benden girmedin değil mi? Go. Aferin.
Evet arkadaşlar, şu an bekleniyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben zıplıyorum bakın. Bir, hop, iki, üç.
Beni zıplatıyor.
Erik dalı gevrekti, erik dalı gevrekti. Amani başım.
Selamun aleyküm ve aleyküm selam.
Salam aleyküm.
Çabuk.
Anne, birisi beni takip ediyor. Şaka, hiç birisi beni takip ediyor.
Çabuk çabuk, yok yok yetem yetişemeyeceğiz. Senin yüzünden.
Ya girme girme.
Bakın arkadaşlar, şimdi oyunu deli edeceğim. Hayır. Az kalsın giriyordum. Gel.
İkimiz aynı anda.
Bir, iki, üç.
Gir.
Arıyorum. Bilsem sensiz nasıl? Seni geçeceğim, merak etme.
Ben seni geçeceğim. Amin aynı anda bir yerde oturmuşuz. Arkadaşlar yaşınız kaç, bir de neydi? Ka- nerede oturuyorsunuz çok merak ettim. Ben biliyor musun abla? Ya benim ayağım uykum. Abla sen benim yanımda.
Ama seni geçeceğim.
Ama sen geçeceğim. Hayır. Resulme, Resulme. Ya!
Ne?
Kim yapıyor böyle?
Ne ne yapıyor?
Bir şey yaptı. Abla sen benim önümde.
Ne oldu ki?
Ama ben ama ben durdum.
Allah belanı vermesin. Heh.
Abla sen benim öndesin. Hayır. Nereye getirdi beni? Yapma lan yeter.
Evet arkadaşlar, şu an yürüyoruz.
Güzel yürüyorsun ama ben hiç güzel yürüyemiyorum. Birisini geçmek istiyorum.
Bak şimdi hediye aldık. Çıktı. Bak onu iyi bir şeyler için kullanacağım şimdi arkadaşlar bu gücümü.
Gene Çok iyi oynuyorum şimdi.
Tam birisiyle kapışıyorum da o kim acaba?
Ben yaklaşmaya başladım abla.
Daha hızlı yaptı lan beni, teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar en son video indirdiğimizi çok izlememişsiniz.
Evet arkadaşlar ya. Niye öyle oldu? Ben bitirdim.
Ben de
beş yüz lirayımı da aldım. Şimdi çıksak mı ki?
Neye?
Devam et yapayım.
Hayır. Ya bir şey diyeceğim.
Arıyorum. Bilsem ağlayın. Ha ha.
Git.
Neyse.
Bak.
Arıyorum.
Ben birinciyim, ağlayın.
Ya ben birinciyim ya.
Ya ben.
Gel. Gel bile bil bil. Giremiyorum. Sen nasıl giriyorsun lan?
Hı. Gidin lan benim yanımda.
İn la. La in.
Ben ondan çıkıyorum.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Ben çıktım ki. Ondan çıkalım ya. Brawl Stars.
Hmm. Hayır, pkxdi.
O zaman şimdi buradan çıkalım.
Evet, robotta çok kaldık ya. Başka bir oyuna girelim.
Evet ya, başka oyun.
Hı.
Videodur diyordum.
Yo, durdurmadım. Şimdi çıkalım arkadaşlar hemen.
Bir şey diyeceğim, evimize gösterelim mi?
Evimize en son.
Niye?
Hı. Neredesin?
Yardım.
Gel şimdi.
Bir bekle.
Arkadaşlar böyle bir şey. Bak burayı çok merak ediyorum.
Sana bir şey.
Bana işaretle git diyor.
Ya biraz dur, sana, sana bir şey yapacağım. Gelmiyor mu sana?
Bu ne be?
Gelmiyor.
Arkadaş isteklere yok.
Ben bana bakayım arkadaşlar.
Akıllı saatim.
Kimse yok bende. Benim saatim yok, bilmiyorum.
Hadi gel.
Dur reklam. <gasps> Nasıl beni buraya getirdi lan bunlar? Ya reklam çıktı, reklam reklam.
Allah benim çok param var.
Ben <gasps> sende iki var, ben ondan yeşil şey sekiz var.
Aa.
Ya ben artık gidiyorum eve. Yani, şi, yani şimdi oyunda eve gidiyorum.
Nereye?
Bir saattir buradayım, uyumak istiyorum.
Ya hayır, gel şuraya bakalım bir.
Gece oldu, uyuma zamanı geldi.
Ha?
Ya evime bir şey yapacağım.
Sonra sonra beraber düzenleyeceğiz hadi.
Tamam tamam, korkma korkma. Robota geleyim. Geldim, hadi neredesin? Sen gelene kadar ben dans ediyorum.
Arkadaşlar şu an kardeşim bir şey girmeye çalışıyor. Hadi gel gir.
Neredeyim lan ben? Ee, bu kim?
Lan neredesin la?
Ben seni buradan bekliyorum.
Ya niye işte çıkıyorsun ya? Ver benim dünyama gireceğim. Nasıl gireceğim benim dünyama? Dünya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hadi gel.
Ne bakıyorsun?
La gel.
Ya robota içine girmeyeceğiz abi.
Ya girmeyeceğiz robotun içine.
Ne yapacağız? <laughs>
Hmm, çok komik. Şimdi gelin şuraya giriyoruz.
Nereye nereye?
Şuraya giriyoruz. <laughs> Allah'ım.
<laughs> Bu ne?
Hadi.
Bu ne abi?
Bura nereye ya?
Bu ne? Burada ne var abi?
Aa, Roblox hatırlattı bana.
Vallahi ben de.
Neyse hadi gel bakalım.
Ya burada gitmem. O zaman buraya gireyim. Niye girdirmiyor beni?
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey.
Abi baba hayır ben girmek istiyorum.
Şimdi yer böyle. Böyle bir yer.
Bakayım hemen.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle bir yer.
Oha.
Şöyle şöyle.
Burada ne var ya?
Şimdi buraya nasıl gireceğiz? Nasıl oynayacağız?
Ben biliyorum. Robotun içine start yazdığı giriyorsun veriyor.
Hı?
Start
Başla yaptım.
on dokuz, on sekiz, on altı.
Burada ne yapacağız ki?
Biliyorum, bilmiyorum. Ben bileyim lan. Arkadaşlar biz short videosu yapmayacağız.
Hadi hazırlan.
Haberiniz olsun değil mi?
Ya yanıma gelme.
Aa ya. Sarı.
Abi yanıma gelme.
Ya baba.
Ya yanıma gelme, bir daha gelme. Olmaz. Bak geride kal. Beni bekle.
Beklemeyeceğim.
Küserim. Yemin ediyorum ki küserim.
Beklemiyorum.
Tam bekleme.
Beklemiyorum.
Bekleme. Tamam git.
Ben senden öndeyim. Ya oyunu bu birisi önden geçmeli.
Tam yere git.
Abla deli değil mi?
Senin gibiyim. Bekle beni orada.
Ya düştüm düştüm.
Lütfen rica ediyorum.
Nereye? Neyim ben? Abi ben böyle hile yaparım. Hile.
Ya ama hile yapıyorsun sen ya. Hileci arkadaşlar ya bu. Ya hile yapıyorsun. Hile yok dedik oyunda. Hileci, hileci. Arkadaşlar ben de hile yapayım istiyorsanız ben de yapayım.
Anne düşüyordum az kaldı. Arkamda kim var lan? Hayır hayır.
Beğendin mi? Beğendin mi?
Sen benim önümdesin değil. Merhaba abla.
Merhaba olmuyor.
Çok yakın. Düşüyordum, düşüyorum. Düşüyordum sonsuz aşk. Ya benim yanıma gelmek yok dedik ama.
Bana ne, sen de yanıma geldin benim. Ben ne yapayım? Dişi bak, intikam, intikam sona.
Selamlar. Çok garip.
Yapıp attım boşluğa. Anılardan bir uçak zor zor zor. Sensizlik karşımda yalnızlıktan daha zor. Düşmezdim aslında. İşsizlik cidden zor.
Nasıl ne oldu?
Niye çıktın?
Ben bilmiyorum.
Süre bitti galiba. Arkadaşlar süre bitti. Bak bana paket veriyor. Arkadaşlar bir, iki, üç açalım. Oha! Bana... Oha seksen elması var.
Kim lan sensin? Sen kimsin lan ben?
Adı ne?
Fakir olarak ben, ben ne bileyim bunu. Ben onu geçtim seviye iki bu. Hadi çıkalım buradan.
Neyden? Oyundan mı çıktın?
Hayır. Bak nasıl ne kadar var ben.
Nasıl çıkıyorum? Nasıl çıkıyorum?
Oha ikimiz.
La git Allah Allah. Heh.
Ne diyor sana?
Merhaba.
Vallahi mı?
Hmm. Şimdi ikinci merak ettiğim yer e, e, okul gel.
Ne?
Okul burada gel.
Okul nerede?
Burada.
Yağmur yağıyor.
Hep atım boşluğa. Bu ne şimdi?
Yağmur yağıyor.
Ya seller akıyor. Erip kuzi cemden bakıyor.
Beni okullara hatırladı. Kaç gün kaldı okullara?
Bilmiyorum ki.
Short videosu yapacağım.
Yapıp atım boşta. Aa!
Aa, beni kırdırıyor, beni kırdırıyor.
Çok güzel.
Aa, çok güzel. Sen kimsin?
Bak bu benim dolabım. Açıyorum, alıyorum bir şey. Okuyorum bla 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 bla.
Bu ya. Ya.
Bir dakika, neredesin sen? Sınıfın içinde misin?
Evet.
Sınıfın içine gel. Ben en önde olayım. Şöyle en önde. Hemen şöyle en önde. Şöyle en önde hemen. Otur. Ya gel yanıma otur ya.
Neredesin, neredesin?
Ağzınla bir şey.
Git.
Neredesin sen?
Git yanımdan. Allah Allah. Bilmiyorum ki neredeyim.
Gel yanıma.
Sen hangi sınıftasın? Dur geleyim. Hangi sınıftasın?
Burada.
Bu ne lan?
Burası. Biraz hayır. Hayır burası değil.
Hmm.
Daha yürü. Orası değil. Bilmiyorum nerede. Ha, ben neredeyim oğlum? Hemen gireyim buraya. Seni neredesin? Ben buradayım. En başladığımız önde. Neredesin?
Şu başladığımız yere gel.
Geldim. Abla bir dur sana.
Yoksa.
Ha, neredesin abla?
Şu sınıfa gel. Şu birinci sınıfa.
Neredesin? Burası mı?
Hı hı.
Tamam geleyim.
Ora değil ya.
O zaman nereye nereye?
Tam orada dur sen. O gittiğin yere dur.
Çık hadi. Yoksun bende. Çıkalım ya.
Sadece okul burası, sadece burası kız okulu olabilir mi? Neyse hadi çıkalım biz.
Bakalım nereden çıktı biz. İyi.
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 Kişkişeni, kişkişeni.
Ne diyorsun? İyi.
İyi.
Ne diyorsun abla?
Hı?
Bak bak.
Şimdi beni işaretlediği yere gidiyorum.
Ben yokum seninle.
Nasıl yoktu?
Valla.
Dünyama gir.
Tabii ki de gireceğim. Go. Sen dünyanı mı oğlum? Uğur böceği ile kara. Arkadaşlar beş gündür dışarıya çıkıyorum. Yani yani dün kaç kere?
Beş gündür.
Dün iki kere.
Bugün iki kere. Dün kaç kere?
Beş kere demek istiyorsun.
Bir, iki.
Neredesin lan?
Robotun oraya gel.
Yağmur yağıyor.
Seller ekiyor. Area Q Z.
Geldim.
Şimdi şeye gel.
Okula mı?
Aha.
Okul varıyor.
Yağmur yağıyor. Göbüşler artıyor.
Abla abla abla. Abla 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 abla.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
Ya
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like, like, like. Abone, abone, abone.
Abone abone abone.
Bye.
Arkadaşlar şaka.
Şakaydı.
<laughs> Oynarız daha.
Hadi gel.
O, daha yarısı bir de gezdirmedik sizi arkadaşlar. Değil mi? Sen
Hey, sen kimsin bro?
Brr.
Neyse ben evime gidiyorum.
Senaryo gereği ben de evime gittim ben.
Ben evime gidiyorum. Ben evimi yenime, yenimele, yenilemelek istiyorum. Yenilemek.
Eminemek, eminemek, eminemek.
Yenilemelek. Şimdi bu güzel de bu. Bu kaç? Bu kaç? A, E, R, Q, Z. Kat üç. dört bin lira. Aldık gitti.
Ya yeter.
Çık şimdi. Çık. Bir ev satın aldın.
Yeter.
Bravo. Bravo.
Ben daha yine bir şey aldım. Neydi? Bakayım hemen alayım buradan. Bunu aldım bak. Bak bunu aldım. Ya bunu aldım. Abla.
Hı hı. Kaç katlı? Benimki üç katlı.
Benimki bilmiyorum. Abla bu çok güzel.
Bak benim evim çok kötüymüş. Keşke almasam.
Ya.
Abi üç katlı dediniz de ben şimdi oraya oraya oraya.
Oğlum yani bu benim artık evim. Bu benim ev.
Yok benim evim değil.
Oha benim evim benim evim böyle. Benim kaç katlı olduğunu bilmiyorum.
Ee,
Ya ben video bitirince eşyalarımı yapacağım ya. Çok çok uzun sürer. Al yap, yapayım yapayım biraz.
evden nasıl çıkacağım? Evden nasıl ya, nasıl dışarıya çıkacağım?
Çok kolay. Oy.
Ama çıkamıyorum ki ben. Bak nasıl çıkacağım?
Çıkıyorsun burada. Buraya çıkıyorsun.
Nasıl çıkayım?
Nasıl? Robota git.
Robota mı gideyim? Gidemem ki.
Gidemezsin ya. Ben nasıl gideceğim şimdi? Ha biliyorum.
Sana nasıl gireceğim?
Ya zaten sen benim dünyamızsın.
Bak abi evden çıkmak istiyorum. Re- reklam çıktı arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar şimdi siz benim yanımda olsaydınız çıldırırsınız bu eve. Çok güzel. Abla bir bak.
çok güzel.
Baksana ne güzel.
Arkadaşlar ya ben birazdan video bitireceğim. Çok ama çok yoruldum.
Aa!
Ateşe düştüm.
Benim evime gel hadi. Bekliyorum. Hadi.
Şimdi kardeşimin yanına nasıl gideceğim? Bak evden çıkmak istiyorum.
Başka seçimin yok. Bekle bir versene.
Bak ev üç katlı dedi.
Katilimi. E sen nereye gittin oğlum?
Aşağı düştü.
Nasıl ya? Başka bir şey yapamazsın. Oradan çıkmalısın.
Ne?
Vallahi. Bir şey diyeceğim ama böyle yaparsam Allah belanı. Hadi ben senin evine geleyim bari.
Hmm.
Ben bir de dans ediyorum. Senin evin nasıl deli?
Aa!
Senin evin nasıl deli?
Dünya evi.
Dünya mı?
Hmm, dünya.
Hı hı.
Hı hı, benim evim dünya.
Başka seçimin yok. İlla oyundan çıkmalısın abla.
Ya ben.
Oyundan çıkar, o gelirsin benden.
Neyse sen evime gel de videoyu bitirelim.
Sen benim evime. Neyse, nasıl geleyim? Senin evin nerede?
Şimdi benim evim mi nerede?
Yağmur yağıyor.
Kardeşimin telefonuyla benim evimi aramam şaka mı?
Neredesin abla? Neredesin abla? Nereye gittin ablacığım? Sayılar mı gittin? Cehennemin dibine mi gittin? Like atmam. Şaka yap. Oha!
Bir dakika. Benim kaç tane? Oha!
Like atayım. Like like. Like at ya, like atacağım. Ya like atmak istiyordum bana ne, git çıkacağım. Like atacağım.
Bak! Bak altta ya. <laughs> Ha, altta ya. Küçük seni.
Nasıl herkes?
Allah seni var ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Bak on milyon sa.
Anne!
Sana mı düştü?
Gel biraz dans edelim.
Kafanı bir koysana şuraya. Bir dakika. Kafanı koy şuraya. Şuraya kafanı koy şuraya. Arkadaşlar.
Seni
Ben göklerde kartal gibiydim yaptım. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
Bir dur bir dur yapabilirsin galiba. Allah belanı.
Neyse evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
Sona geldik.
Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like, like, like.
Like like. Abone abone abone.
Abone, abone, abone.
Bye.
Bye.